İnsan aslında gerçekten çocuklarım üzerinden bu deneyimi yaşıyorum. Kendi üzerimizden de bu deneyimi yaşama hazzına gelsek, sağlıklı bir şey yediklerindeki duygum çok mutluluk verici. Orana hiç takılmıyorum. Bir tane bile yesin sağlıklı, sanki bütün bedeni şifalanıyormuş gibi.
Evet. Öyle oluyor zaten çünkü yani yediğimiz besinler bizim genetik artık epigenetik oluyor.
Değil mi?
Yani genetiğimizi bile.
Epigenetik ne?
Epigenetik aslında şu, bizim çevresel etmenlerle yediğimiz, içtiğimizde genlerin üzerindeki mutasyonlar, değişimleri inceleyen bir bilim dalı. Yani biz bu besinlerle yani genetiği iyi yönde etkiliyoruz hastalıklar konusunda. Yani o yüzden mesela bir diyetisyene gittiğiniz zaman evet zayıflamak için gidiyoruz ama biz sadece zayıflatmıyoruz. Bir anamnez formunda o kişinin geçmiş hastalıkları, aile öyküsü, aile öyküsündeki hastalıklar, buna göre bir beslenme stili oluşturuyoruz. Çünkü o kadar önemli ki ona göre beslenmesi. Bu epigenetik beslenme zaten ilerledikçe artık kişiye özel, o kişinin genetiği araştırarak sen bunu yemelisin, işte brokoliyi daha çok tüketmelisin çünkü sende bu gen mutasyona uğramış, bunun içerisindeki sebzenin içerisindeki antioksidan sana daha iyi gelecek. Ama bunlar tabii ki çok daha ileride.
Peki şimdi bu kadar şey bir arada konuşulurken işte ketojenikler, glutensizler, epigenetikler.
Hı hı.
Şimdi nasıl bir yerden kapsıyor epigenetik beslenme? Atıyorum belki birine gluten yarıyor mu oluyor bu hikayenin içinde?
Aslında gluten şöyle bir hastalık varsa, çölyak varsa, gluten hassasiyeti varsa gluteni çıkartabiliyoruz. Ama onun dışında gluteni çıkartmak yani ne kadar doğru bilemiyorum. Beni rahatsız ediyorsa ben çıkartırım. Bu beni sağlıksız yapmaz. Aksine daha iyi hissedebilirim.
Hı hı.
Ama normal bir bireyde onu çıkartmak onu daha sağlıklı hale getirmiyor. Aslında bizim en çok önemsediğimiz meyve sebzeleri doğru tüketmesi.
Hmm.
Yeterli protein alımını yapması, probiyotiklerden zengin beslenmesi, işte polifenollerin olması, fitokimyasalların girmesi, yani bu şekilde çevrili.
Fitokimyasal ne de var?
Fitokimyasallar da aslında bu epigenetik beslenme hep sürekli oraya geliyor ama neyse beta karotenler havuç, işte turuncu sebzeler aslında, balkabağı, kayısı gibi meyvelerde de.
Evet. Hah.
Onun dışında izotiyosinatlar var, pancar, turp, lahana, yine kök sebzeler aynen morda, beyazda.
Mor. Kökler.
Onun dışında kurkumin var, zerdeçal, bunları sık tüketmemiz gerekiyor ama zerdeçalda bir nokta var mesela. Biz zerdeçalı hep duyuyoruz, işte karabiberle tüketin, işte etkisi daha çok artar.
Karabiberli. Hı hı.
Bir de zerdeçalın ısıl işleme maruz bırakılmasıyla ısıl işleme maruz bırakılmadan tüketilmesinin çok farklı faydaları var. Isıl işleme maruz bıraktığımızda DNA hasarını engelleyecek işte o özellikleri ortaya çıkıyor. Isıl işleme maruz bırakmadığımızda da gribal, işte viral enfeksiyonlarla daha iyi oluyor.
Yani yemek pişirdim, içine zerdeçal ve karabiber koydum. Onun başka bir faydası var. Bu tarafta bala karıştırdım, çocuğuma yedirdim karabiberle, başka bir faydası var. Bunu mu demek istediniz?
Aynen öyle. Evet.
Peki kişiler bazen böyle hani yerler Yerler sonra derler ki ay çok yedim artık kilo vermem lazım. İşte bir diyet listesi uygular, diyetisyene gider ama bir türlü kilo veremez. İşte bir kısmı der ki artık yaşımdan ötürü herhalde metabolizmam zayıfladı. Bir kısmı der ki işte menopoza giriyorum herhalde ondan. Neden oluyor? Bir yerden sonra niye kilo vermek daha zorlaşıyor?
Şöyle, bunun birçok sebebi var ama beslenme konusunda çok iyi gidiyorsa, yani ben çok sağlıklı besleniyorum, işte yediğim de bu, aslında bakıyorsun sağlıklı, o zaman fizyolojik sebeplerine bakıyoruz. İşte fizyolojik sebeplerde de kan tahlili istiyoruz. D vitamini eksikliği var mı? B12.
Herkeste var D vitamini eksikliği artık.
Artık D vitamini aynen hiçbirimiz koruyucusuz güneşe çıkmıyoruz.
Evet.
Kışın da zaten kazaklar altında imkansızlaşıyor. D vitamini kullanımı bizim ülkemizde hala çok az.
Evet.
Yani güneşli günler görüyoruz tabii ki ama ben İsveç'te yaşıyorum. Ve İsveç'te kışın D vitamini, ya sular bile D vitamini eklemeli oluyor. O kadar çok, aynen.
Ne diyorsunuz? Gerçekten mi?
Çok fazla D vitamini kullanıyorlar. Çünkü onun dışında kışın başka bir türlü yükseltmemiz mümkün değil.
Tabii.
Yani güneşin gelen açıları da bizi etkiliyor. Kilo vermede yine B12 düşüklüğü metabolizmayı zayıflatıyor. Demir eksikliği aynı şekilde metabolizmayı zayıflatıyor. Kilo vermemizi engelliyor. Yani o kandaki oksijeni hücreye taşıdığı için hücreyle oksijen birleştiğinde yağ yakımı başlıyor. Yani hidrojen ve oksijene bizim ihtiyacımız var. Onu da demir yapıyor. Demir eksikliğinde zaten kilo vermek çok zor hale geliyor. TSH değerlerine bakıyoruz, insülin direnci, leptin direnci, bunların hepsini değerlendirip o şekilde o kişiye özgü bir diyet oluşturuyoruz aslında.
Peki siz Ankara'da mı yaşıyorsunuz, İsveç'te mi?
Ben İsveç'te yaşıyorum. Ankara'ya da ailemin yanına işte ziyarete geldim aynen.
Gelip gidiyorsunuz. Peki oradaki güncelle buradaki güncel bir mi gidiyor?
Şöyle oradaki, yani biz normalde WHO'nun değerlerini, Dünya Sağlık Örgütü'nün değerlerini kullanıyoruz.
Hı hı.
Nordik ülkeleri çok daha başka çünkü onların gen sistemi ya da beslenme şekilleri de bizden farklı.
Tabii.
Çok, evet, aynen ve çok yüksek omega 3 kullanıyorlar mesela.
Mevsimlerimiz farklı. Bizde de ama omega 3 kullanımı çok önemli bir hale gelmeye başladı. Bir probiyotik, bir omega 3, bir de işte D vitamini dediğiniz gibi.
Evet. Aynen. Çünkü yeterli alamıyoruz aslında. Yani hangimiz haftada 2, ya artık bunu 3'te bile tutabiliriz, 4'e bile çıkartabiliriz eğer kalp damar rahatsızlığı varsa. Ama ben haftanın 3-4 günü balık yediğimi hiç bilmem. Çoğumuz da onu yapmıyoruz.
Tabii.
Yani fırsat olmuyor, kokuyor diyoruz, evlerde pişmiyor gibi. O yüzden omega 3 takviyesinin de alınması gerekiyor. Bazı hastalıklarda bunun mikrogramları, işte gramajları artıyor ama belli kişilerde de hani ne kadar tüketiyorsun? Sen haftada fix 2 tüketiyorsan ve sağlıklı besleniyorsan da yağlı tohumları alıyorsun. Okey. Ama onun dışında mutlaka bir omega 3 takviyesi olması gerekiyor.
Peki yeşil çayımız geldi Necla Hanımcığım. Yeşil çay anlatacaktınız.
Evet.
Şifa olsun, anlatınız çünkü çok merak ettim.
Teşekkür ederim.
İçelim yeşil çayımızı.
Şimdi burada yeşil çayda polifenoller var. Yine epigenetik beslenmede ben o beta karotenleri, işte kurkuminleri falan saydım.
Hı hı.
Bir de polifenol var. Biz günde sadece 2 kupa yeşil çay içerek sağlığımıza çok büyük bir katkı sağlayabiliyoruz aslında.
Fakat bunu da yapmıyoruz. Şimdi beslenme uzmanları, doktorlar hep aynı şeyi söylüyor gibi oluyoruz.
Yapmıyoruz.
Ama bir hatırlatıcı etken olmadan ben haftanın her günü salatama işte havuç, pancar eklemiyorum, nar tüketmiyorum, blueberry tüketmiyorum ya da işte baktığımda ben gün içerisinde ne kadar yeşillik yaptım, işte yeşil çayımı içtim mi, bunlar olmuyor. Yeşil çay da bir epigenetik beslenmede DNA hasarını koruyan, evet, 2 fincan geçmemek.
2 fincan diyorsun.